Tarım ve Orman Bakanlığı, Balıkçılık ve Su Ürünleri Genel Müdürlüğü tarafından başlatılan iç su kaynaklarının balıklandırılması projesi Türkiye'nin birçok bölgesinde devam ediyor. Türkiye'de yedi balık üretim tesisinde son dört yılda iki yüz elli milyon civarında yavru balık üretildi. Bu üretimde en büyük pay Şanlıurfa'ya düşüyor. Bozova'da bulunan balık üretim tesisinde yaklaşık doksan milyon balık üretimi gerçekleştirildi. Şanlıurfa Balıkçılık ve Su Ürünleri Şube Müdürü Hakan Akgün, ağırlıklı olarak sazan balığı, şabut balığı, levrek, kalkan, mersin balığı, yayın balığı gibi türlerin üretildiğini aktardı. Hakan Akgün, Atatürk Lake iki bin yirmi dört Sazan Balığı Yakalama Yarışması'nda Urfanatik T V'ye özel açıklamalarda bulundu. Akgün, her geçen yıl balık üretiminde sayının artacağını ve Şanlıurfa'nın bu konuda öncülük edeceğini belirtti.
Tarım Orman Bakanlığımız, Balıkçılık ve Su Ürünleri Genel Müdürlüğümüzün uhdesinde yürüyen iç su kaynaklarının balıklandırılması projesi kapsamında Türkiye'nin hemen hemen yedi balık üretim tesisinde son dört yılda iki yüz elli milyon civarında yavru balık üretildi. Bu balıkların türlerine baktığımız zaman ağırlıklı olarak sazan balığı, şabut balığı, levrek, kalkan, mersin balığı, yayın balığı ve kabuklulardan da ıstakoz üretilmek kaydıyla özellikle deniz ve iç, su, iç suların balıklandırılması temel amaç edinildi. Buradaki temel bir amaç da burada ticari amaçlı ve sportif amaçlı olta balıkçılığı veya balıkçılık yapan kardeşlerimizin sosyoekonomik yapısının iyileştirilmesi, bundan beraber oltalarına ve ağlarına daha çok balık yakalanması hususunda bakanlığımızın son dört yıldır yürütmüş olduğu bir çalışma bu.